Herkese merhaba. CRV Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takip edilmesi gereken ilk destek seviyesi 0.72 bölgesi. Yani buradaki kanal gelmedikçe ara hiçbir yerde şu an için CRV'de bence alım düşünülmemeli. Tabii ki dip seviyelerden beri de tutanlar varsa onlara da saygı duyarım. Ve direnç yönlü 1.2496, yani burada gördüğünüz iki beyaz çizginin yukarı yönlü en azından 4 saatlik ve günlük mumda hacimli bir şekilde kırılımı tekrar yükselişleri hızlandıracaktır ve doğrudan 1.69 1.79 kanalını bence hedefleyebilir. Yani 1.69 bölgesi şu an için ilk hedef konumunda %52'lik kar sunuyor şu anki seviyesinden, ancak 1.2496'nın üzerindeki kırılım dediğim gibi oldukça önemli olacak. Buradan beri de toplayan ve henüz kar almayanlar adına da bu bölge şu an için ilk kar al bölgesi olarak bence değerlendirilmeli. Çünkü karı cebimize koymadığımız sürece asla kriptodan para kazandık veya kazanacağız diyemiyoruz maalesef ki. Kötü senaryolara bakacak olursak ben stratejimi uyguladığım için bunları belirtmek durumundayım. O da 0.5120 ikinci alım noktası diyebiliriz ve dip seviyesi 0.3281, belki de bir daha buranın altında CRV'yi göremeyeceğiz. Kripto piyasası tabii ki her şey mümkün ama grafikte ve benim stratejime göre şu an için bu 3 destekte alım yapanlar asla pişman olmaz. Özellikle 1.51.20'ye kadar düştüğünü varsayalım. O zaman 0.72 bölgesi bizim kurtarıcı seviyemiz olacak. Yani nereye düşerse düşsün bir kez daha bu bölgeye hareketi göreceğiz. Yani buradaki kanala 1.79 üzerine kırdıktan sonra, yani buradaki kırılımla birlikte artık CRV'de ikinci önemli direnci konuşmaya başlamış oluruz. O da 2.98 bölgesi 1.79 üzerindeki bence kolay hedeftir. Orta uzun vade benim stratejime göre de şu an için maksimum hedef olarak bura takip edilebilir. 3.66 bölgesi de ana satış olarak görülüyor 1.79 üzerinde. Tabii ki şimdiden yani burada alıp bu bölgeyi hedefleyenlere de tabii ki saygı duyarım. Ve 1.66 üzerinde de 4.79, 5.28 şu an için yine ulaşabileceği bir diğer önemli seviye olarak karşımıza çıkıyor ve burası maksimum seviye de olabilir CRV'de. Tabii ki buradan alıp doğrudan burası hedeflenmeli demiyorum. Ben her zaman için kademe satışından yanayım. Yani riskimizi doğru yöneteceğiz, kar almayı da bileceğiz. Şu an için bu seviyeler CRV için oldukça önemli ve CRV ile ilgili de söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.